Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Lingo Kids oynayacağız. Biliyorsunuz ki diğer videoda ee, Rafadan Tayfa Mahalle oynamıştık.
Söylemiştik.
O zaman başlayalım konuşmadan.
Sonra bir tane daha Lingo Kids oynamıştık.
Haydi. Diğer video, diğer videoda biraz teknik aksaklıklar.
Konuşmadan başlayalım.
<laughs> Evet.
Gibi bir şey.
Elephant,
Elephant, Ali. Elephant, fil.
Yani fil demek.
Bu da
Ayıp
lion,
ben ismini unuttum ya.
oldu.
<laughs>
flamingo,
Aslan.
Flamingo.
Ha, flamingo, flamingo.
crocodile,
Crocodile.
turtle,
Gördün İnci.
Hayvanları unutmuşum.
Valla İngilizce dersine geri dönmen lazımmış.
lizard,
Kaplumbağa.
Dört.
İnşallah.
Tamam.
Kaplumbağa.
Kertenkele var.
Kertenkele. Ben ha timsah.
elephant,
Sonradan aklıma geliyor fil.
monkey,
Monkey yani maymun.
Huh.
crocodile,
Arkadaşlar bu e, bu arada Rafadan Tayfa e, hani şey vardı ya. Aa, söylemiştik değil mi? Ha, onu ne Google'da da bulabilirsiniz. Şöyle de bulabilirsiniz. Yani e, Google'a şöyle yazacaksınız. Şöyle yazıyorsunuz. Ne yazıyorsunuz? Ha, T R T Çocuk e, oyun oyna yazıyorsunuz. Zaten altında T R T Çocuk oyun oyna T R T Çocuk yazıyor.
elephant,
Ona tıkladığınızda e, T R T Çocuk ama e, T R T Çocuk'un e, oyunları çıkıyor.
monkey,
Tamam.
Ve ayrıca onun e, canlı cansız canlı videoları da var. Videosu var yani. Oha, kaç tane yaptın ya?
snake.
Sleep yani yılan.
Sinek. Oh. Sleep uyumak demek.
Ben sleep anlıyorum. on ikide gitti.
on ikide gitti.
<laughs> Ama burada yirmi bir gözüküyor.
Hiç bu kadar yapmamıştım. Yok. yirmi bir de gözüküyor.
Let's play again. Turtle.
Sıra bende.
Tamam İnci. Sıra sende.
<laughs> Yer değişiyoruz.
Yer değiştiriyoruz. Şuradan geçiyorum.
Ben aç şunu ya.
Burada kalmış.
Evet. Ama ben bunu oynamayacağım. <laughs>
Kuruyorduk da.
Sen de İngilizcesini Türkçe çevireceksin.
Doğru.
Unutmamışsındır.
Unutmadım, unutmadım. Sen merak etme.
Şöyle döndüremiyorum ya.
Olabildiğince Türkçe'ye çeviririm. Öğren öğrendiklerimi Türkçe'ye çeviririm.
Tamamdır. Gitti mi yine be?
Yok, gitmedi.
Ha tamam.
İnci yine benimkini oynuyor.
We're on a farm. Help Elliot find the
Ya.
Ben şunu oynayacağım.
Let's help our friend with bathroom
Yine
Aa bekle, benim bir tane oyunum var ya.
routines.
Bir tane oyun, oyun, oyun.
oyununu seçemedi.
<laughs> Oyun, oyun, oyun. Ha bu. Bunu çok seviyorum ben.
Bu video mu oyun mu?
Oyun.
Tamam.
Tabii biraz beklememiz gerek açılması için. Ha evet.
Video inci bu.
Hayır, oyun.
Neyse.
<laughs> Ben bu kısmı çok seviyorum işte.
It's hand washing time.
Animasyon gibi bir şey yapmaya
First, wet the
Evet.
çalışmışlar galiba.
hands with warm water.
Yani el yıkamak diyor. El yıkamak var burada. Su yaptı İnci şu anda.
Yani ellerini yıkadım.
Water yani
Su.
Now wash them with soap.
water su in demek İngilizce'de. Sabun diyor.
Çıldıran sabun.
İnci'nin ne göstermiyor? Orada söylüyor.
Yani sabun.
Su,
Tap to
Ay sağ diyorsa
sabun.
scrub the hands.
sabun yani.
Tamam. Şimdi oluyor. Şimdi İnci galiba onu elini mi yapıyorsun sen ya?
Tamamdır. Evet. <laughs> Köpüklemek.
Now rinse off the soap.
Diyor.
<laughs>
Oluyor. Şimdi yıkıyor. Havlu kısmı vardır şimdi.
Evet, havlu.
Time to dry off.
Şimdi var.
Bakın. Bakın şu, ben şunu çok seviyorum. İttiriyorsun ama havlu değmiyor bir yerde. Yani şöyle. Havlu değmiyor ama siliyor.
Aa,
<laughs> Bak. Çok garip. Neyse.
bazen olmuyor.
Evet.
Tamam. Buradan da gözüküyor.
Sırayı silmek.
İnci'nin İnci bitti şimdi.
Yay!
Ayşe sen Türkçe'ye çevireceksin ya.
İnci'ninki biliyorum.
Evet.
Sıra bende. Yer değişiyoruz. Yine. Ben yine bir şey bulmak zorundayım.
Evet.
Ama hep buradan seçmeyebilirsiniz. Yani e, şurada bir yerde bakın şu şurada bir tane çarpı var. Ona basıyorsunuz. Sonra e, biz sizin oynamadıklarınız da çıkıyor. Bu bunlar bizim oynadıklarımız.
We're going river rafting. Don't bump into the animal homes.
Tabii bildiğim bildiğimiz kelimeleri e, Türkçe çevireceğiz.
Don't hit the beaver dam.
Bilmediklerimiz de var.
Oo, kunduz var.
Ayşe basılı tutunca titriyor.
Yay, well done. Don't hit the reeds.
Gel bak, geç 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 geç.
Uh-oh, you hit the
<laughs>
Geçemedim.
reeds. Yay, well done. Steer clear of the nest. Uh-oh, you hit the nest.
Ne? <laughs>
Yay, well done. Steer clear of the beehive.
Ödül diye aldın herhalde sen bunları. Ayşe. <laughs>
Yay, well done. Don't bump into the rocks. Uh-oh, you hit the rocks.
Taşın üstünde duran ismimiz Rag Rag Rag.
Yay, well done. Steer clear of the log.
Onun İngilizcesini ben bilmiyorum. Sadece bırak diye ses çıkarıyor. Bırak bırak. Bird. Bird yani kuş.
Yay, well done.
Round iki.
Steer clear of the beaver dam.
İkinci round. Round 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 bilmiyorum. Bu arada ikinin İngilizcesini two.
Yay, well done. Don't bump into the beehive.
Şimdi de bunu mesela arı kovanı ikinci roundda arı kovanı değeceksin.
Yay, well done.
<laughs>
Steer clear of the rocks.
Değmeyeceğim.
Ha.
Hmm.
Uh-oh, you hit the rocks.
Geçmiştim ama ben.
Yay, well done. Steer clear of the reeds.
Du, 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 du.
Yay, well done. Don't bump into the nest.
Arkadaşlar bu arada benim Lingo Kids'lerime bakmayın.
Yay, well done.
Aslında yaz, yaz, yazılışı Lingo Kids diye yazılıyor.
Don't bump into the log. Uh-oh, you hit the
Çarpıp ki
E, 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 e,
log. Yay, well
tekrar geri gidebiliyoruz.
e.
done.
Finish.
Finish. Finish.
Aa, beni ortaya attı.
Yay, you did it.
<laughs>
Ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum ama.
Her oyunda böyle.
Tamam.
Bir tane ben oynayayım. O zaman bitirelim. Bir tane de ben oynayayım.
Bir tane İnci oynasın, sonra videoyu bitirelim.
Evet.
Bir acayip söylediğim gibi geldi bana.
<laughs> Yok. Bili bili yıkanan bili. Yıkanan bali.
Let's help our friend with bathroom Teeth.
Bu biliği yakayacağız.
First, let's brush his teeth.
Ay şuraya biraz gözüksene ya. Hiç gözükmüyor.
Tamam neyse.
Çık çık Ayşe çık çık.
Tamam. Geldim geldim.
Pick up the tooth.
<laughs> Fırçala yavrum fırçala. Dişini fırçala.
Now rinse his mouth.
Ting sesini duyunca bırakıyorsunuz bu arada. Duyuluyor mu bilmem ama.
Soap him up with the sponge.
Ses çıkıyor. Ben bu oyunu hiç oynamadım bu, bu arada ses ses bir acayip geldi.
Now friend in the shower.
<laughs> Ben bu yüzü çok seviyorum. Şu yüz. Benim hep hoşuma gidiyor.
Now let's dry him off.
<laughs>
Fantastic! Look how clean he is.
Şişti. Bitti.
Bitti.
O zaman
Videomuzu bitirelim. Bir dahaki videoda
görüşürüz.
hoşça kal.